Selamun Aleyküm. Ben avukat arabulucu Arzu Erkal. Hanımlar Eğitim Platformu hukuk derslerimizde bu haftaki konumuz düğünde takılan ziynet eşyalarının kime ait olduğu sorunu. Düğün takıları düğün sırasında evlenen çiftlere, akrabaları, yakınları ve diğer düğün davetlileri tarafından takı töreni esnasında takılan ve parasal değeri olan her türlü eşyadır. Bu durumda düğün takıları, düğünde takılan altın, bilezik, küpe, kolye, takı seti, para, döviz gibi her türlü mal varlığı değeri olabilir. Tarafların evlilik birliğine maddi ve manevi destek sağlamak isteyen yakınları tarafından gelenek ve göreneklere uygun olarak evlenen çiftlere bağışlanan bu eşyalar ve paralar boşanma durumunda tartışmalı bir hukuki statü kazanabilmektedir. Düğün takıları boşanma davası ile birlikte talep edilebileceği gibi boşanma davası sona erdikten sonra ayrı bir dava açarak da talep edilebilir. Bu talebin boşanma davası ile birlikte ileri sürülmesi durumunda açılan dava mahkeme dosyasında görülecek olsa dahi ayrı bir dava olacaktır ve dolayısıyla ziynet talebi için ayrıca harç yatırılması gerekecektir. Boşanma davası ile birlikte açılan ziynet davası hakim tarafından tefrik edilebilir ve ayrı bir esasa alınmak suretiyle ayrı bir dosyada görülebilir. Düğün takılarına ilişkin olarak açılacak olan davada mümkünse düğün takılarının aynen iadesi, aynen iade mümkün olmazsa nakden iade talep edilir. Boşanma davasından sonra ziynet davasının açılacak olması durumunda boşanma kararının kesinleşme tarihinden itibaren 10 yıllık zaman aşımı süresi içerisinde açılması gerekir. Mevzuatta düğün takılarının hangi tarafa ait olacağına ilişkin olarak herhangi bir hüküm bulunmamaktadır. Yargıtay tarafından bu konuya dair verilmekte olan kararlar incelendiğinde bu hususa ilişkin olarak takıların kadına veya erkeğe takılması, kadının veya erkeğin yakınları tarafından takılması gibi ayrımlara gidilmeksizin kural olarak düğünde takılan tüm takılar ve paraların kadına bağışlanmış sayılacağı yönünde hüküm kurulmaktaydı. Ancak Yargıtay 2. Hukuk Dairesi tarafından 2023'e 5704 esas ve 2024'e 2402 karar numarası ile verilen kararda görüş değişikliğine gidilerek ilke bir karar verilmiş ve erkeğe takılan takıların erkeğe ait olacağı, sandığa konulan takıların da tarafların ortak mülkiyetinde olacağı ifade edilerek artık ziynet eşyaları üzerinde erkek eşinde hakkın olacağı hususu vurgulanmıştır. Şimdi bu karara daha ayrıntılı bakalım. Karara göre dairemizin önceki içtihatları aksine bir anlaşma ya da örf adet kuralı olmadığı takdirde düğünde kim tarafından hangi eşe ne verilirse verilsin, ne takılırsa takılsın bunların hepsi kadına ait sayılır yönündeydi.
Ancak toplumumuzun gelenek ve göreneklerinin zamanla değişikliğe uğraması, ekonomik ve hukuksal ilişkilerin dinamik yapısı ve özellikle düğünlerde kadına özgü ziynet eşyalarının dışında ortak bir yaşam kurma aşamasında olan eşlere maddi katkı sağlamak amacıyla ekonomik değeri olan başka şeylerin de takılması veya verilmesi dikkate alınarak düğünlerde eşlere takılan verilen ekonomik değeri olan eşyalarla ilgili davalarda dairemizin içtihatlarına değişikliğe gidilmesi zorunluluğu doğmuştur. Bu konuda dairemizin ilkesel nitelikteki yeni görüşüne göre taraflar arasında ziynet eşyalarının paylaşımı konusunda anlaşma mevcut ise paylaşım bu anlaşmaya göre gerçekleştirilir. Ziynet eşyalarının paylaşımı konusunda taraflar arasında anlaşma bulunmadığı takdirde yerel örf ve adetin varlığı iddia ve ispat edilirse bu kurala göre paylaşım gerçekleştirilir. Aksi takdirde erkeğe ve kadına takılan, verilen ve ekonomik değer taşıyan her şey kural olarak kendilerine aittir. Ne var ki takılar içinde karşı cinse özgü bir şey varsa o cinse verilmiş sayılır. Özgü olma konusunda çekişme varsa ve gerektiğinde bilirkişi incelemesi yapılmalıdır. Bilirkişi incelemesi sonucunda o şeyin her iki cinse özgü olduğu belirlenmişse o şey takılan eşe ait olur. Takı sandığı ve torbasına konulan ekonomik değer taşıyan şeyin aidiyeti konusunda konulan şey kadına ya da erkeğe özgü bir şey ise o cinse verilmiş sayılır. O şeyin her iki cinse özgü olduğu belirlenmişse ortak kabul edilmelidir yönündedir. Uyuşmazlık tarafların iddia ve savunmaları dikkate alınarak bu ilkeler doğrultusunda çözülmelidir denilmiştir. Bu konuda genel kurala ve genel kuralın istisnalarına ilişkin olarak Yargıtay Hukuk Genel Kurulu tarafından 2017'ye 1038 esas, 2021'e 458 karar numarası ile verilmiş olan kararda mevzuatımızda düğün sırasında takılan ziynet ile parasal değeri olan bütün eşyanın aidiyeti konusunda yazılı bir hüküm bulunmamaktadır. Bu nedenledir ki örf ve adet hukuku uygulanmaktadır. Yargıtay'ın yerleşik uygulamasına yaygın örf ve adet ile ülke gerçeklerine göre kural olarak düğün sırasında takılan ziynet eşyası ve paralar kim tarafından ve hangi eşe takılırsa takılsın, aksine bir anlaşma ya da örf ve adet kuralı olmadığı takdirde kadına bağışlanmış sayılır ve artık kadının kişisel malı kabul edilir. Yani erkeğe takılan ziynetler ve paraların da aksi kanıtlanmadığı müddetçe kadına ait olduğu kabulü vardır. Söz konusu ziynet eşyasının evlenme sebebiyle gerek aileleri gerek yakınlarca kadına geleceğinin güvencesi olarak takıldığı kabul edildiğinden emaneten takıldığı konusunda kadının kabulü olmadığı sürece genel kural kabul edilecektir. Artık ziynetlerin geri istenmemek üzere verildiği iddia ve ispat edilmedikçe bunları alan iade etmekle yükümlüdür.
Bu kararda belirtmiş olduğumuz istisnalar Yargıtay tarafından ziynet davalarında verilen hükümlerde lafzi olarak belirtilmekte olsa da henüz bu istisnaların mevcudiyetinin ne şekilde ispat edileceğine ilişkin herhangi bir emsal karar mevcut değildir. Öyle ki yukarıda bir kısmını anlatmış olduğumuz Yargıtay Hukuk Genel Kurulu 2017'ye 1038 esas, 2021'e 458 karar sayı ile verilmiş olan kararda aksini gerektiren yöresel örf adet bulunduğu iddia olunmuş ve bu hususa ilişkin olarak köy muhtarı tanık olarak gösterilmiş olsa dahi bu hususa ilişkin olarak tanık dinletmenin ispata ilişkin olarak tek başına elverişli kabul edilmeyeceğine hükmedilmiştir. Bu nedenle her ne kadar istisnai durumların varlığı halinde farklı bir şekilde paylaşım yapılabileceği hususu Yargıtay kararlarında ifade edilmekteyse de bu istisnai durumlara örnek teşkil edebilecek nitelikte bir emsal karar mevcut değildir. O yüzden şu an için geçerli olan Yargıtay 2. Hukuk Dairesi'nin 4 Nisan 2024 tarihinde vermiş olduğu, yukarıda bahsetmiş olduğumuz takılar kime takıldıysa ve kime özgü takıysa ona ait olacağı karar geçerlidir. Yani şu an için son Yargıtay kararına göre erkeğe ve kadına takılan ekonomik değer taşıyan her şey kural olarak kendilerine ait olacaktır. Aksi bir örf adet kuralı bulunmadığı ve aksi bir anlaşma olmadığı takdirde herkes kendisine takılan takı ve ekonomik değer taşıyan şey kendisine ait olacaktır şeklinde bir kabul vardır. Burada bu takının kadın tarafından erkeğe takılması veya akrabaları tarafından erkeğe takılması veya kadına takılması arasında bir ayrım Yargıtay kararına göre söz konusu değildir. Kim tarafından takılırsa takılsın, kime takıldıysa ona ait kabul edilmektedir artık düğün takıları ve o diğer eşyalar. Yargıtay 3. Hukuk Dairesi tarafından verilen 2014'e 16.026 esas, 2015'e 9622 karar numaralı kararda dava düğünde takılan ziynet eşyalarının aynen iadesi, bunun mümkün olmaması halinde değerinin nakden tahsili talebine ilişkindir. Kural olarak düğün sırasında takılan ziynet eşyaları kim tarafından kime takılırsa takılsın kadına bağışlanmış sayılır ve artık kadının kişisel malı sayılır şeklindeydi ve uzun yıllar yargı tarafından verilen kararlar bu yöndeydi. Ama artık bu kararlar bu şekilde olmayacak. Bahsetmiş olduğumuz Yargıtay 2. Hukuk Dairesi kararına göre artık takıların kime ait olduğu, kime takıldığı ve kime özgü olduğu bakılarak tespit edilecek.
Yani artık belirli bir cinsiyete özgü olan takılar o eşe ait olacaktır. Örneğin bir bilezik, bir set söz konusuysa bu kadına ait olacaktır. Erkek saati gibi erkeğe özgü eşya varsa da kime takıldığına bakılmaksızın bu erkeğe ait olacaktır. Bunun dışında takılan takılar hangi eşe takıldıysa ona ait olacaktır. Sandığa atılan takılar da eğer cinsiyete özgü değillerse eşlerin ortak mülkiyetinde kabul edilecektir. Yine biraz önce belirttiğimiz gibi bunun aksi yönde bir anlaşma yapılabilir düğün öncesinde. Böyle bir anlaşma yapılırsa bu anlaşma geçerli olacaktır. Veya yerel örf ve adette farklı bir durum söz konusu ise ve bu ispat edilebilirse gene bu yerel örf ve adet kuralına göre de hüküm kurulacaktır. Peki satılan, bozdurulan ziynet eşyaları sonradan talep edilebilir mi? Kadın tarafından düğün takılarının mümkünse aynen iadesi, aynen iadesinin mümkün olmaması durumunda bedelinin hesaplanarak nakden iadesi talep edilmişse, ziynet eşyalarının bozdurulmuş ve evlilik birliğinin ortak giderlerini karşılamak amacıyla harcanmış olduğu iddiası ispat edilse dahi erkeği borçtan kurtarmayacaktır. Bu durumda ziynet eşyalarının iade edilmemek üzere davalı eşe verildiği hususu kanıtlanamazsa davalı eş tarafından ziynet eşyalarına ilişkin olarak iadenin gerçekleştirilmesi gerekecektir. Yargıtay 3. Hukuk Dairesi tarafından 2016'ya 11.264 esas ve 2018'e 2194 karar sayısı ile verilmiş olan ve Yargıtay Hukuk Genel Kurulu'nun 3 Temmuz 2013 tarihli bir kararına atıf yapılan bir kararda yer alan kadına ait zinetler koca tarafından bozdurulup değişik amaçlarla harcanmış olabilir. Bu durumda ziynet eşyalarının iade edilmemek üzere kocaya verildiğinin, davacının isteği ve onayı ile bozdurulup harcandığının davalı yanca kanıtlanması halinde davalı koca ziynet eşyalarının iadesinden kurtulur. Hukuk Genel Kurulunca da davalı eş tarafından bozdurulan ziynet eşyalarının davacı kadın tarafından iade edilmemek üzere verildiğine ilişkin ispat yükü davalı eşte olduğu hususu benimsenmiştir ifadeleriyle bu husus açıkça ortaya konulmaktadır. Peki davacı eş hangi durumlarda düğün takılarını yani ziynet eşyalarını talep edemez? Düğünde takılan ziynet eşyaları ve paraların davacı tarafından talep edilememesi belli ihtimallerde söz konusu olabilir. Bunlardan birincisi düğünde takılan ziynet eşyaları ile paraların davacının kendisinde bulunması. İkincisi düğünde takılan ziynet eşyaları ile paraların üçüncü kişiler tarafından çalınmış olması. Üçüncüsü düğünde takılan ve Yargıtay uygulamasına göre davacının kişisel eşyası olarak kabul edilen ziynet eşyaları ile paraların bizzat davacı tarafından kendisi için kişisel eşya edinimi amacıyla bozdurulması ve kullanılması. Dördüncüsü, davacı lehine hüküm kurulmasının aksini gerektiren nitelikte yerel örf ve adetlerin bulunduğunun davalı tarafından iddia ve ispat edilmesi.
Diğer bir durumda taraflar arasında düğünde takılan ziynet eşyaları ve paralara ilişkin olarak davacı lehine hüküm kurulmasının aksini gerektirir nitelikte bir anlaşma bulunduğu hususunun davalı eş tarafından iddia ve ispat edilmesi gibi durumlarda kesinlikle davacı eş ziynet eşyalarını talep edemez. Peki ziynet eşyalarına ilişkin davalarda ispat durumu nasıl olacaktır? Ziynet eşyalarının hangi eşte bulunduğu, düğünde toplam olarak ne kadar takı takıldığı, ziynet eşyalarının bozdurulup bozdurulmadığı ve bozdurulduysa ne için harcandığı gibi hususlar her türlü hukuka uygun delille ispat edilebilir niteliktedir. Bu davalarda en sık kullanılan deliller ise düğün videoları ve fotoğrafları, tanık beyanları, banka kayıtları, dekontlar ve hesap dökümleri olacaktır. Ziynet eşyaları yapıları gereği basit bir şekilde taşınabilen ve götürülebilen eşyalardır. Bu sebeple olağan olan kadına özgü ziynet eşyalarının kadın eşin himayesinde bulunmasıdır. Bunun aksine iddia eden eş iddiasını ispatla mükelleftir. Ziynet eşyası davasına dava konusu altınların varlığı ve bu altınların hangi eşte bulunduğu hususu şüpheye yer vermeyecek şekilde ispatlanmalıdır. 6100 sayılı Hukuk Muhakemeleri Kanunu 190. maddesinin 1. fıkrasına göre ispat yükü kural olarak ileri sürülen hususun ispat edilmesine menfaati olan tarafa aittir. Hakimin kesin delilleri takdir yetkisi yoktur. Bu biçimde ispatlanan hususu doğru kabul etmek zorundadır. Hukukumuzda kesin deliller sınırlı olup bunlar ikrar, senet, yemin ve kesin hükümdür. Peki ziynet eşyalarının bedelinin hesaplanması nasıl olur? Ziynet eşyalarının aynen iadesi mümkün olmaması durumunda bedel iadesi gündeme gelecektir. Bedel iadesinin sağlanabilmesi için ise mahkeme tarafından infaza elverişli olacak nitelikte hüküm kurulması gerekir. Ziynet eşyalarının bedelinin hesaplanması için genellikle düğün videoları ve düğünde çekilen fotoğraflar alanında uzman bilirkişiye gönderilir ve bu hususa ilişkin olarak bilirkişi raporu tanzim edilir. Bilirkişi tarafından düğünde takılan takıların bedeli hesaplanır ve bu rapor mahkemeye gönderilir. Ziynet eşyası davaları genellikle belirsiz alacak veya kısmi alacak davası olarak açılmaktadır. Çünkü tarafların kendileri de düğünde takılan takıların ve paraların tam bedelini bilememektedir. Ancak yerleşik Yargıtay uygulamalarına göre bu davanın kısmi alacak davası olarak açılması gerekir. Bu nedenle dava açılışında cüzi bir miktar para harcı esas değer olarak gösterilir ve söz konusu ziynet eşyalarının gerçek değerinin bilirkişi raporunun tanzim edilmesi akabinde belirgin hale getirilmesiyle birlikte talep arttırım dilekçesi verilerek eksik harç tamamlanır. Ziynet talebi gelecek bilirkişi raporu neticesinde usulüne uygun olarak ıslah da edilebilir. Ancak unutmamak gerekir ki bu dilekçelerin sunulması sırasında bahsedilmeyen ziynet talebi ıslah ile talep edilemeyecektir.
Yani ıslah ile daha önce sayılmayan bir ziynet eşyası talebinde bulunmak mümkün değildir. Mesela Yargıtay 2. Hukuk Dairesi 2013'e 8174 esas 2013'e 21102 karar sayılı kararında davacı kadın dava dilekçesinde 20.000 ziynet bedeli istemiş, düğünde takılan para yönünden talepte bulunmamıştır. Yargılama devam ederken 20 Nisan 2012 tarihinde ziynet talebi ıslah ederken dava konusu yapmadığı düğünde takılan 10.000 lira parayı da istemiş, ıslahla yeni bir talepte bulunmuştur. Islahla talep değiştirilebilir fakat yeni bir talep eklenemez. Kaldı ki bu konuda yargılama harcı da alınmamıştır. Davacının düğünde takılan paraya ilişkin talebi kararın hakkında karar verilmesine yer olmadığına karar vermek gerekirken yazılı şekilde kabulü doğru görülmemiştir şeklinde yer alan ifadelerle aynı şekilde daha önce dava konusu edilmemiş olan taleplerin ıslah ile ileri sürülemeyeceği belirtilmiştir. Düğün takılarına ilişkin açılacak olan davalarda davacı mümkünse ziynet eşyalarının aynen iadesi, aynen iadesi mümkün değilse ziynet eşyalarının bedeli hesaplanarak nakden iadesi veya bunlardan yalnızca birini talep edebilir. Mahkeme tarafından ziynet eşyalarının aynen iadesine karar verilmesi durumunda İcra ve İflas Kanunumuzun 24. maddesine uygun olarak aynen iadesine karar verilen ziynet eşyalarının ağırlığı, cinsi, niteliği ve benzeri özellikleri ayrıntılı olarak belirtilmelidir. Dolayısıyla mahkeme tarafından verilen hükmün infaz kabiliyeti bulunmalı, hüküm fıkrası şüpheye mahal vermeyecek şekilde açık ve net olmalıdır. Bu haftaki konumuz da burada sona erdi. İnşallah sizler için faydalı bir çalışma olmuştur. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.